Ha.
Kayra burası da nasıl bir yer böyle? Hadi hemen gidelim değil mi? Tamam reis. Hemen gidip herkese haber vermemiz lazım. Kaçıyorlar. Peşlerinden gidin hemen. Ha, geliyorlar. Ha, ortaya çık. Ortaya çık Vanal. Ha, ortaya çık Seko. Ha, döner gezegen. Ha, Umay. Maksimum büyüklük traje kalkanı. Ha, derin dalış saldırısı. Ha, ha, ha. Aferin Umay. Ama, ama hiç, ama hiç enerjilerinden gitmedi. Bizim çilelerimiz çok güçlü. Bizim çilelerimizin gücünü bilemezsin. Ha, Seko, alev ışını. Alper çifti hortum. Ha, hayır, sana bunu ödeteceğim. Ha, Seko, ışın yağmuru. Bana al, bana al, döner bence. Hayır. Akuran, senin hücuma. Behmut, buz ışını saldırısı. Hayır. Seko, alev, alev duvarı. Vanal, mor, mor bulut yağmuru. Ha, Alşimist. Bu saldırısı işe yaramaz. Ha, duvar.
Duvar yıkımı savunması. Ha, Seko. Işın yağmuru. Fanal. Alev çekme. Hayır. Alşimist. Ha, ha, Akber. Anasır saldırısı. Hayır Seko. Ha, kızgın tufan. Behmut buz kalkanı etrafını sar. Ha, gizli teknik. İki buz dalgası. Hayır. Ha, Fanal kıskaç alevi. Bizden ne istiyorsunuz? Biz size ne yaptık? Siz, siz bizim düşmanlarımızsınız. Ama biz size ne yaptık? Neden böyle yapıyorsunuz? Gelin konuşalım. Ortak huzur içinde yaşayalım. Sahtekarlar, susun. Bitirelim şu işi. Ha, Seko, kızgın, kızgın alev yağmuru. Ha, Fanal, cil, cillelerin doğuş gücü. Sana bunu ödeteceğim. Umay, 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 Umay. Umay, ayağa kalk çabuk. Kara şimşek hücumu. Seko'nun ve Fanal'ın enerjisi yetmiş. Bu, bu cilleler çok güçlü. Artık en güçlü saldırımızı kullanmamız lazım. Ha, Umay, Tayrut fırtınası. Anafor saldırısı. Şafak saldırısı. Ya, Behmut, Erkemas kıskacı. Akber, Ç, Akber, kasırgası. Hayır, Seko, Seko'nun enerjisi otuz. Fanal'ın enerjisi ise kırk. Bu olamaz. Size bunu ödeteceğiz. Ha, Seko, alev parçası yağmuru. Fanal, yanardağın alevi. Hayır, Umay, Alşimist, hayır. Hayır, hayır, olamaz, hayır. Kaçmalıyız. Yoksa kaybedeceğiz. Cillelerimizi kaybedeceğiz yoksa. Kaçamazsınız. Çabuk kaçmalıyız buradan. Çabuk oyalayın onları.
Başlayalım mı Talu? Ne dersin? Başlayalım Can. Ortaya çık Arşimist, ortaya çık kapkaba. Saye pençesi. Aa, Arşimist. Kuyruk saldırısı. Aha, hayır kapkaba. Arşimist. Buz, buz hapsi. Aa, kapana kısıldın. Aa, buzul şah saldırısı. Hayır kapkaba. Sana bunu ödeteceğim. Aa, kapkaba.
Kapkaba. İsna dışını. Hayır. Alşimist. Hayır. Alşimist. Anafor saldırısı. Hayır kapkaba. Enseman saldırısı. Hayır. Alşimist. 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 Buz, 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 buz saldırısı. Kapkaba. Kabus kuyusu. Hemen. Şimdi. Hayır Alşimist. Devam et kapkaba. Hayır Alşimist. Buz kalkanı savunması. Şimdi. Ha, Alşimist. Bitir şu işi. Şafak hüzmesi saldırısı. Ha, kazandım. Aferin Alşimist. Hadi başlayalım haydi. Ha, Akuran ortaya çık. Ortaya çık Desas. Akuran. Kadem saldırısı. Hayır. Desas. Ha, Desas. Hızlı boynuz saldırısı. Hayır Akuran. Ha, buldum. Ha, senin hücumu. Sıra bende. Akuran. Akuran. Bası saldırısı. Hayır. Dessas. Hızlı savunma. Ha, Dessas. Keskin göz saldırısı. Hayır. Akuran. Ben. Ben kaybetmem. Ha, Akuran. Hızlı saldırı. Hayır Dessas. Ha, Karlafa saldırısı. Akuran. Hayır. Ha, Akuran şafak hamlesi. Hayır kaybettim.
Oh.
Ok. Ha. Ya. Ortaya çıkacak. Bu. Ya. Ya ben bir. B. B. X.
Ha, ha. Ho. So.
Orta. Ortaya çıkar. Tab. O. Ok. Int. Ş. Yok. Yok. Sağ.
O. A. A.